28. dönem Yeşil Sol Parti Milletvekili Vezir Coşkun Parlak 1989 yılında Hakkari'nin Çukurca ilçesinde doğdu. 1997 senesinde ailesiyle birlikte Ankara'ya taşındı. İlk ve orta öğrenimini Ankara'da gördü. 100. Yıl Üniversitesi'nde elektronik mühendisliği bölümünü bitirdi. 2008 yılından itibaren aktif olarak siyasetin içinde yer aldı. Halkların Demokratik Kongresi, Demokratik Bölgeler Partisi ve Halkların Demokratik Partisi'nde siyasi faaliyetlerde bulundu. 2019 yılında HDP'nin Ankara İl Eşbaşkanlığı görevine seçildi. 2020 senesinde HDP Ankara İl Eşbaşkanı olduğu dönemde HDP'li belediye başkanlarının görevden alınmasını protesto ettiği için gözaltına alındı. 2022 yılında yapılan kongrede HDP Ankara İl Eşbaşkanlığı görevine yeniden seçildi. 14 Mayıs 2023 tarihinde gerçekleştirilen genel seçimlerde Yeşiller ve Sol Gelecek Partisi'nden Hakkari Milletvekili olarak TBMM'ye girdi. TBMM'de Milli Savunma Komisyonu'nda yer aldı. Seçildiği gün, Rize'deki bir cezaevinde bulunan tutuklulara verdiği destek yüzünden hakkında terörle ilgili suçlardan soruşturma başlatıldı.